Günaydın sevgili Bodrum Gündem dostları. Bodrum Deniz Ticaret Odası Bodrum Şube'nin merkezindeyiz. Allah, burada kadınlar harıl harıl çalışıyor. Sabahın körü bu kadınlar ne yapıyor diye haber geldi. Ben de merak ettim. Geldim bakayım bu kadınlar ne yapıyor. Sistemden anladığım kadarıyla bir seçim var. Şu an gördüğüm benim o. Hemen şöyle bir dolanıyorum. Hemen Gamze Hanım'ı gördüm. Bodrum Kent Konseyi Çiçeği Burnu'nda başkanı. Günaydın Gamze Hanım.
Günaydın.
Şöyle mikrofonu size verelim mi?
Tabii.
Sabah sabah bu kadar kadın burada ne yapıyor Allah sen?
Bu az bir kalabalık bence, artacak.
Gelecek diyorsunuz.
Gelecek, gelecek kesinlikle.
Niye geliyorlar? Ne yapıyoruz burada?
Yani kadınlar her yer.
Bodrum Kent Konseyi olarak mı buradayız? Organizasyonu da anlatabilirseniz sevinirim.
Evet. Yani şimdi kent konseyi seçimleri yerel seçimlerden sonra 3 ay içerisinde oluyor ama bir gecikmeli olarak olağanüstü durumlardan dolayı, eski başkanımız Arif Başkan'ın durumundan dolayı.
Arif abi kaybettikse doğru.
Evet, o nedenle işte 16 Kasım'da gerçekleştirebildik. İşte hemen hemen bir ay oluyor. Kadın Meclisi'nin de aynı şekilde tekrar genel kurulunun yapılıp seçimlerinin, meclis üyelerinin yenilenmesi gerekiyor. Bugün bunun için buradayız. Kadınların bütün hayatta ondan sonra eşit, erkeklerle eşit bir hayatın içerisinde var olmaları için bu mücadelenin bir parçası olarak Kent Konseyi Kadın Meclisi çok önemli bir yere sahip tabii ki bu mücadelede. Onun için buradayız.
Yıllar sonra ilk kez Kent Konseyi'nin başına bir kadın başkan geldi. Şimdi Kadın Meclisi üyelerinin seçimi var. Öncelikle hayırlı olsun diyoruz başkanlığınızda.
Sağ olun.
Şu anda protokol ziyaretleriniz devam ediyor ama bir yandan da Bodrum meselelerini yakından takip ediyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Yani çok
Gündemimizde ne var konseyde Bodrum sorunu olarak?
valla aslında böyle birdenbire böyle müthiş bir gündem yoğunluğuyla geldik. Dolayısıyla mesela dün bomba bir haber geldi. Turgut Reis sahil güvenlik şu an olağanüstü onun toplantıları yapılacak bugün yarın ve bir kamuoyu yaratıp bir an önce bunun için bir mücadele başlatmamız gerekiyor.
Turgut Reis.
Dün belediye başkanı Tamer Mandalinci ile işte TMMOB Başkanı Mustafa, İKK Sekreteri Mustafa Erdoğan'la hep beraber konuştuk. Bir araya geleceğiz ve bununla ilgili bir mücadele örgütlenecek.
Bilmeyenler için bu Turgut Reis'teki planı anlatabilir misiniz lütfen?
Bu şimdi sahil güvenlik binası vardır mevcutta da bu gün batımı plajı olduğu bölgede. Yani Domalan mevkinin, Bahçeli Evler mevkinin sahil kumsal plaj kısmı diyebiliriz.
Burada sahil güvenliğin zaten bir binası vardı. Bunda bir yenilemeye gidilmişti. Fakat bununla beraber büyük bir iskele ve şey projesi, yani tamamen askeri şeylere ait bir iskele. 300 metre, 350 metre, 330 metre derinliğinde, uzunluğunda, yine 300 metre şeyinde bir, yani mevcut aslında Turgut Reis Marina'nın yaklaşık olarak tahmini olarak yüz ölçümü olarak 5-6 katı büyüklüğünde bir yeri kaplayan bir yerde, turistik meskun mahal bölgesinde olan bir yer. Ve bunun ihaleyle ileride göremiyoruz çünkü özel askeri güvenlik önlemleri nedeniyle bunların ihaleleri de kamuoyuna yansımıyor. Dolayısıyla birdenbire bütün ihale sürecinin bitmiş ve uygulamaya başlar halde olduğunu öğrendik dün.
Şu anda bahsettiğimiz şey tam olarak ciddi bir alanın askeri bölge ilan edildiği ve kamuya kapatıldığı mıdır?
Yani evet, ama şöyle de bir şey var, yani bu kadar askeri güvenlik gerektiren bir noktanın nasıl yer seçimiyle ilgili çok ciddi problemler var. Burası çok turistik bir yer, inanılmaz oteller bölgesi, konutlar bölgesi, insanların, turistlerin en fazla kullandığı, sosyal yaşamın en aktif olduğu yerlerden, turistik alanlardan biri. Ve hani bu alan nasıl özel güvenlik bölgesi olacak? O zaman bütün etrafı da mı kamulaştırılacak? Bu sadece birinci etap mı?
O belli değil.
Hiçbir şey belli değil. Yani bir şeffaflık yok zaten süreçle ilgili. Bilgimiz de yok. Anlamaya çalışıyoruz ama en azından başlayacaklarını biliyoruz. Bununla ilgili işte hepimizin bir araya gelip buna direnmesi gerekiyor.
Evet, yoğun mesailer sizi bekliyor. Peki ben mikrofon alayım, bu kadın meselesine dair tekrar röportajlarımı yapmaya devam edeyim.
Aynen. Sağ olun. Tamam. Sağ olun.
Evet, Bodrum Belediye Başkanı İlknur İlkün Seferoğlu yanımızda. Hoş geldiniz, günaydın.
Merhabalar, selamlar, selamlar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Çok mutluyuz bugün.
Kadınlar dayanışmaya devam ediyor.
Evet, Kent Konseyi Kadın Meclisimizin bugün seçimi var. Tüm aday olan arkadaşlarıma, kadın arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Biz biliyorsunuz belediye olarak şiddet tutum belgesinin imzalanması gerek taahhütlerimizle her zaman kadınlarımızın yanındayız. Bodrum zaten bir kadın kenti, kadın dostu bir kent ve öyle olmaya da devam edecek.
Peki, çok teşekkürler. Seçilmiş bir belediye meclis üyemiz, aynı zamanda belediye başkan yardımcımız. Evet Elif'ciğim, Elif.
Merhabalar. Ben şu andaki mevcut Kent Konseyi Kadın Meclisi sözcüsüyüm.
Sözcü mü seçiyoruz aramızda? 7 asiliye 7 yedek yürütme kurulu seçeceğiz, tamam.
Sözcü değil, yürütme kurulunu seçeceğiz. Tabii ki onlar kendi aralarından, kendi ilk toplantılarında kendilerini temsil etmek üzere sözcü Biz de birkaç sene dönemdir eş sözcü de belirliyoruz.
Temsil.
Eş sözcü belirlememizin sebebi birisine bir şey olduğu zaman diğeri de söz sahibi olabilsin diye, ama bölüşmek adına tabii zaten kadın meclisi bütün kadınlara açık, bütün toplantılar bütün kadınlara açık yapılır ve kararlar oy birliğiyle alınır.
Sorumluluğu bölüşmek adına.
Umarım yeni gelecek olan yürütme kurulu da bu kuralları kadın politikalarını deforme etmeden aynen bu şekilde uygular diye düşünüyorum.
Peki siz kadın meclisi olarak geçtiğimiz dönemlerde akıllara kalır neler yaptınız? Tutum belgesi bu işin en önemli sonuçlarından biri.
Tabii, tabii. Şiddet tutum belgesi son şeyimiz. Hatta bugün imzalayacağız.
Evet.
Sağ olsun Kent Konseyi Meclisi Sözcüsü, Kent Konseyi Başkanımız Gamze Türk ve Yürütme Kurulu çok duyarlı davrandı bu konuda. Biz bu önergeyi genel kurullarında 16 Kasım'daki genel kurulda oy birliğiyle geçirdik. Şimdi biraz sonra ilk iş onu imzalayacaklar.
Tutum belgesini imzalayacaklar.
Duyarlı davrandıkları için şimdiden yine çok teşekkür ediyorum. Bu yeni bir dönemin açılması demek aslında temizliğe şiddet konusunda içimizden başlamak demek. Bu çok önemli bir adım. Ama 2021'den bu yana şöyle 3-4 tane çok önemli şey yaptık. Bunlardan biri devam etmekte olan kadın meclisleri, mahalle meclislerini kurmaya devam etmek. Bu çok önemli. Yerelimizden bütün Türkiye'ye bu bir örnek oldu. Bütün kadın platformları ve bütün kadın örgütleri, Türkiye'de şu an çalışmakta olan bütün kadın örgütleri bizi örnek aldı. Bodrum bu konuda örnek oldu. Çünkü yerelimizden bütün taleplerimizi direkt yöneten kişilere iletebiliyoruz ve bu şekilde çok etkin bir politika sürdürebiliyoruz. İkinci çalışma seçim dönemi olduğu için muhtarlık çalışmaları ve seçime yönelik seçim atölyeleri, eğitim atölyeleri oldu. Bir de depreme denk gelindi biliyorsunuz.
Evet.
Buradan sefer sefer 2 ay boyunca her hafta Kadın Meclisi deprem bölgesine kadınları gönderdi. Bu yani muhteşem bir çalışmaydı, muhteşem bir dayanışma örneğiydi. Ben şimdilik bunları sayayım.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Size de kolay gelsin.
Evet, şimdi kim var? Hemen sağımda, solumdaymış. Meral Saraçbaşı var. Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği geçmiş dönem başkanı. Hala aktif üyesi, çalışanı, emekçisi. Evet Meral Hocam.
Merhabalar.
Kadın Meclisi için buradasınız. Onlara katkıda bulunmak için buradasınız.
Evet.
Biraz da sizden değerlendirme alalım.
Kadınlar kenti yönetsin istiyoruz. Kentin sorunlarına sahip çıksın istiyoruz. Kadın eli değerse her şey güzelleşiyor. Kadın meclisi seçimi de bu nedenle önemli. Biz de arkadaşlarımızla oy kullanmaya geldik. Adaylarımızı destekleyeceğiz. Dilerim Güzel bir sonuç olur. Kadınlar güle oynaya bu işleri çözerler.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği aktivitelerine devam ve anladığım kadarıyla kadın emeği üzerinde yükselen, yücelen bir kurum.
Evet, evet, bu çok önemli.
Erkek paydaşlarınız var, bursiyerleriniz var ama fiili olarak sokakta her yerde emek veren ağırlıklı kadınlar olarak görüyorum ben.
Tabii ki. Ya biz aslında bir kadın derneği değiliz. Ama toplumda hep dezavantajlı kesimlere yardımcı oluyoruz. Dolayısıyla onda yani
Yapacak bir şey yok. Memlekette dezavantajlı kesim kadın.
kadının bugünkü durumunda bu işin içinde olmamak mümkün değil.
Evet.
Sorumlu her yurttaşın aslında bu işin içinde olması lazım. Kadına, çocuğa, her cana, biliyorsunuz sokak hayvanlarının durumunu.
Evet.
Ama bizim çözümlerimiz kadınca, vicdanlı, dürüst olacak. Ben buna inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım buralarda başka kimlere söz verelim bir. Valla şu an 7 tane asil, 7 tane yedek üye için efendim. Hazır burada kürsü kurulmuş. Sizi de dinleyelim. Siz hangi kurum adına buradasınız? Kent Konseyi olarak. Mikrofonu size vereyim, ben de kamerayı tutayım.
Ben Kent Konseyi Kadın Meclisi Yürütme Kurulu'na adayım. Atatürkçü Düşünce Derneği temsilen.
ADD adına buradasınız.
Evet, onun adına buradayım.
Peki siz daha önce de pek çok alanda varlık gösterip kadın emeğini görünür kılmaya çalışmıştınız. Duygularınızı alayım.
Valla Bodrum'da kadın dayanışmasının güçlenmesi adına, çalışmak adına adayım. Kent Konseyi Kadın Meclisi Yürütme Kurulu'na. Zaten hali hazırda şu an Yürütme Kurulu üyesiyim. Kadınların olduğu her yerde onların adına bir şeyler yapmak için elimizi taşın altına koyduk gene.
Peki, çok teşekkürler.
Çalışmaya devam diyoruz.
Çok sağ olun. Valla kadınlar yavaş yavaş geldiler, alanları doldurdular. İçeride hazırlıklar var. Tutum belgesi imzalanacak. Efendim, baro adına da temsilciler buradaymış. Nasılsınız? Siz de vazifenizi ifa etmeye geldiniz temsilci olarak.
İyiyim Çiçek Hanım, sağ olun. Aynen. Aynen temsilci olarak geldim. Hem Muğla Barosu Kadın Hakları Komisyonu'ndaki çalışmalarla Kent Konseyi'nde Kadın Meclisi'nde yapılacak çalışmaları birebir paralel yürütmek hem de aktif tutmak amacıyla gelişmeleri yakından izlemeye geldim.
Peki, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hukuki olarak da bu projeler, şöyle bakalım. Açalım bakalım. Evet, kadınlarımız yavaş yavaş oturmuşlar. Evet, şöyle ben bu tarafa geçeyim. Evet dostlar.
Önce şey yapalım.
Kayıtlarını yapıyorlar. Vallahi hava çok güzel bugün Bodrum'da. Onu da söyleyelim. Günlük güneşlik mis gibi bir hava var. Evet, ben Çiçek Yaman Bozoğlu, Bodrum Deniz Ticaret Odası konferans salonundaki genel kurulu öncesi kadınların bir araya geldiği alandan onların sesi olmaya, amaçlarını dinlemeye geldik. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.